Beceriksiz herif. Adam burnunun dibine kadar geliyor, elinden kaçırıyorsun öyle mi?
Ama amirim kalbimi kırıyorsunuz ya.
Kafanı kırmadığıma dua et. Defol git lan buradan. Defol! Gözüm görmesin. Defol! Sen hala burada mısın? Defol!
Ne o komiserim ya? Gelir gelmez hakaret manyağı yaptınız ya. Ne oluyor?
Senin ne işin var burada?
Hoş bulduk komiserim.
Kes tatavayı. Mevzuya gel.
Kertenkelenin bir kız kardeşi varmış.
Kız kardeşi mi?
Evet. Bizde istihbarat sağlam. Kim olduğunu söylemenizi rica ediyorum.
Sevdiklerim zarar görsün istemiyorum. Bu da sana bağlı. Anladın mı beni? Sana bağlı.
Valla kertenkelenin kız kardeşiyle ilgili bir bilgi yok bizde.
Yok mu?
Yok. Olsaydı da zaten söylemezdim.
Belli ki benden bir şeyler saklıyorsunuz komiserim. İkimizin de kertenkeleye hıncı var. Yardımcı olmanızı rica ediyorum.
Gel.